Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve ilmişen illa yusebbihu bihamdihi. El hadisu sabi'u vel işrune. Kaçıncı hadis?
27 yazı.
27. Kalkıp hadis. Hadis Erbein kitabında 27. Hadisi kalkıp okuyacağız Allah'ın izniyle. Anin Nevasi. Kimden rivayet edilmiş?
Evet.
Nevvas'tan kalkıp rivayet edilmiş. Nevvas da kimdir? İbni Sim'ane. Kimin oğludur? Sim'ane'nin şeyidir, oğludur. Radıyallahu, Allah razı olsun anhu, bu Nevvas'tan Allah-u Teala şey olsun, razı olsun. O da kimden rivayet etmiş? Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kimden rivayet etmiş? Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiş.
Evet.
Daima söylüyorum, ilk anlar ruviye takılıyor, ikinci anlar ise revaya takılıyor. Yani ruviye anin Nevvas, kimden rivayet edilmiş?
Beraber.
Nevvas'tan rivayet edilmiş. Fereva, bu Nevvas da ne yapmış? Rivayet etmiş. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O da kimden rivayet etmiş? Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiş. Kale, Peygamber Efendimiz demiş ki el birru, hayır, iyilik, husnul huluki, güzel ahlaktır. Oldu mu inşallah? Hayır neymiş Peygamber Efendimiz tarif yapınca?
Beraber. Güzel ahlak.
Demiş bir, hayır, sevap, oldu mu inşallah? İyilik nedir? Güzel ahlaktır. Oldu mu inşallah?
Beraber.
Eğer bir şey yaptığınızda insanlar o yaptığınız şeyden ötürü diyor ki bu güzel ahlaklıdır. Oldu mu inşallah? Demek ki o yapılan şey hayırdır ki ona bağlı olarak size diyorlar ki bu şey güzel ahlaklıdır.
Ahlak. Beraber.
Yani güzel ahlak tabirini gerektiren neyse o dinde hayırdır. Oldu mu inşallah? Tamam arkadaşlar.
Beraber.
Yani yaptığınızdan ötürü o fiili yaptığınızdan ötürü millet diyor ki ne kadar güzel ahlaklıdır, güzel bir şey yapmıştır. Bu tabiri gerektiren şeylerin tümü şey sayılıyordur. Hayır sayılıyordur.
Sayılıyor sana.
Oldu mu inşallah? Neymiş bir peygamber tarif etmiş? El birru, hayır, husnul huluki, güzel ahlaktır. Oldu mu inşallah?
Beraber.
Güzel ahlak. Her güzel ahlak olarak vasıflanan her şey ne sayılıyordur dinde?
İyilik sana.
İyilik kalkıp nedir sayılıyordur. Tamam kardeşim?
Beraber.
Oldu mu inşallah? Hı. Şimdi vel ismu, onun rakibi olan şeyden bahsedeceğiz. Günahtan kalkıp ne yapacağız? Bahsedeceğiz. İyilik neydi? İyilik, hayır neydi? Şeydi, güzel ahlaktı.
Güzel.
Oldu mu inşallah? Güzel ahlakla vasfı gerektiren şey o iyilikti. Oldu mu inşallah? Vel ismu, onun rakibi olan günaha ne yapınca, gelince, ma öyle bir şeydir ki hake, oldu mu? İz bırakıyor, etki ediyor. Fi nefsike, senin nefsinde kalkıp şey yapıyordur. Etki ediyordur.
Ediyor.
İz bırakıyordur. Oldu mu inşallah?
Sen nefsike biraz.
He?
Sen nefsike de sırası.
He, fi nefsike, senin nefsinde kalkıp şey bırakıyordur. Hake yani essere. Oldu mu inşallah?
Mesela fi sadrike.
He?
Fi sadrike.
He. Fi sedrikedir.
Beraber.
Buradaki fi nefsikedir. Oldu mu inşallah?
Beraber.
Fark etmez. Senin nefsinde, senin göğsünde şey bırakıyordur.
İsra.
Diğer rivayette fi sedrikedir. Zaten gelecek ama sanki bu rivayette fi nefsikedir.
Beraber.
Tamam kardeşim?
Beraber.
Ma vel ismu, günah, ma öyle bir şeydir ki hake ne yapıyordur?
İz bırakıyoruz.
Etki, yani iz bırakıyordur. Etki etmiştir. Fi nefsike, senin nefsinde veya sizinkine göre fi sedrike, senin göğsünde bir iz bırakmıştır.
Beraber.
Oldu mu inşallah?
Beraber.
Şimdi iyilik insan yapar, zihninden uçar gider. Oldu mu inşallah? Ama günah insan yapsa, oldu mu inşallah? Ne kadar vakit geçse dahi o onu unutamıyor. O insanın nefsinde bir şey bırakıyor, bir iz bırakıyor, bir etki bırakıyor.
Bela hocam.
Oldu mu inşallah? Günahların özelliğinden bir tanesi budur. Günlerin geçmesine rağmen o yaptığın şeyi unutamıyorsan, vicdan rahatsızlığı çekiyorsan, oldu mu inşallah? Her ona benzer olayı duyduğunda, gördüğünde, nedir o aklına geliyor, canın sıkılıyorsa, yani sende bir şey bırakmış, bir iz bırakmış, bil ki o yaptığın şey şeydir, günahtır.
Bırakmış. Günahtır.
Oldu mu inşallah? Yaptığımız hayırlar, o güzel ahlaka yönelik yaptığımız hayırlar, yani insan unutuyor. Oldu mu inşallah? Ama şey ise günah şeyde, insanın nefsinde, insanın göğsünde, kalbinde şey bırakır, bir iz bırakır.
Günah.
Oldu mu inşallah?
Bela hocam.
Diyelim ki örneğin çalma. Çalma günah mıdır değil midir?
Günahtır hocam.
Çalma günahtır. Oldu mu inşallah? Adam çaldığı için o çalma işi onun nefsinde bir iz bırakır. Adam sonra şey olurdur. Kendinden nefret ederdir. Ben nasıl şey yaparım, çalarım. Oldu mu inşallah? Sonra bir olay duyduğunda falan kişi bir şey çalmış, o kendi yaptığı onun şeyine gelir. Aklına gelir. O uçmaz. O yaptığı şey onun göğsünde, onun kalbinde, onun nefsinde şey bırakmıştır. İz bırakmıştır. Anladın mı inşallah?
Bela hocam.
Sevapların şey o özelliği var. İnsan sevap yapar böyle aklında şey kalmaz yani uçar gider yani.
Bela hocam.
Yapmış o anda mükafatını kalkıp almış, Allah-u Teala mükafatını yazmış ama böyle onun vicdanında etki bırakacak şekilde böyle daima hatırlıyor o boyutta değil. Ama günah ma hake fi nefsike fi sedrike, senin göğsünde, senin nefsinde şey bırakır.
Değil hocam. Öyledir hocam. İz bırakır.
İz bırakır. Seneler geçse bazı günahlar vardır. 10 sene 20 sene kalkıp geçiyordur. Adam o günaha benzer birisinin yaptığını duyduğunda, gördüğünde o aklına geliyordur. Yine morali şey oluyordur, bozuluyordur.
Bozulur.
Ben nasıl yaptım? O mahake fi sedrikedir. Senin göğsünde, senin nefsinde şey bırakmıştır, iz bırakmıştır.
İz bırakmıştır.
Sevap, hepimiz seneler önce nice sevaplar kalkıp ne yapmışız, işlemişiz. İnsanın aklına ne yapmıyordur? Gelmiyor.
Gelmiyor hocam.
Ama insanın yaptığı bir tane günah, oldu inşallah. Özellikle büyük bir günahsa var ya, oldu inşallah. Seneler ne yapsa dahi geçse, 10 sene 20 sene geçse dahi, oldu inşallah.
Gelse dahi
Her o yaptığı günaha benzer bir günahı haberlerde izlediğinde, bir yerde gördüğünde, duyduğunda hemen o aklına geliyor. Onu unutmuyordur.
bilmiyoruz.
Çünkü nedir günah? Günah insanın nefsinde şey bırakırdır, iz bırakırdır.
İz bırakır.
Oldu mu inşallah? Tamam arkadaşlar.
Ve kerihte bir de hoş görmezsin en yattali'a vakıf olmasını aleyhi o şeyin üzerine vakıf olmasını ennasu insanların o şeyin üzerine vakıf olmasını da şey yapmasın, hoş görmezsin.
Bes.
Günahın bir özelliği de nedir? Ve kerihte şey görmezsin, hoş görmezsin.
Mez.
En yattali'a, muttali' demek. Muttali yani vakıf olması. Aleyhi o şeyin üzerine ennasu insanların o şeyin üzerine vakıf olmasını da şey yapmaz, istemez.
Mes.
Oldu mu inşallah? Bravo arkadaş. Günahın özelliklerinden bir tanesi dedik ki insanın nefsinde bir iz bırakır. Bu birinci. Günahın bir özelliği de sen yaptığında insanların o yaptığın şeyin üzerine vakıf olmasını istemiyorsun.
Melez.
Oldu mu inşallah? Hoş görmüyoruz. Eğer bir şeyi yaptığında eğer sana bu duygu geliyor, ben bunu yaparken kimse insanlar bundan şey olmasın, haberdar olmasın.
Olmaz.
Eğer bu psikolojideysen, bu moddaysan bil ki yaptığın şey şeydir, günahtır. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Bes.
Ya her şeyse hayırsa yani niye şeylerden gizleyeceksin? İnsanlardan ne yapacaksın gizleyeceksin. Oldu mu inşallah? Biz şu an kendi mesleğimiz ders okuyoruz. Oldu mu inşallah? Bak rahat ne yapıyoruz? Okuruz, ders okuyoruz. Bu niye günah olacak? Oldu mu inşallah?
Bes.
Tamam. Ama bir olay vardır. Sen onu yaptığında gizli yapıyorsun. İnsanların ona vakıf olmasını şey yapmıyorsun, hoş görmüyorsun. Oldu mu inşallah? Ya insanlar benim bunu yaptığımı görürse, duyarsa, anlarsa, oldu mu inşallah? Ben ne yapacağım? Utanacağım, rezil olacağım. Eğer o hisler geliyorsa bil ki senin yaptığın şey nedir? Günahtır. O zaman günahın kaç özelliği var? İki. Bir nefste şey bırakır, iz bırakır.
İz bırakır.
Sen neler geçse dahi unutmazsın. Oldu mu inşallah?
Melez.
Nauzubillah. Bir de ikincisi nedir böyle? Yaptığında insanların o yaptığın şeye vakıf olmasını ne yapmıyorsun?
Nur.
İstemiyorsun. Oldu mu inşallah? Diyorsun vakıf olursa ben rezil olurum. Oldu mu inşallah? Tamam kardeş.
Melez.
Gizlice yapıyorsun. İnsanların vakıf olması. Ama bir şeyi insanlar arasında rahat yapıyorsun. Sen rezil rüsva edecek bir iş değilse bil ki o günah değildir.
Değil. Melez.
Ama bir şeyi gizli yapıyorsun. Niye? İnsanlar vakıf olursa ben rezil olurum. Nasıl yüzlerine bakar? Bil ki o nedir? Günahtır. Kardeş.
Bes.
Ve kerih de hoş görmezsin en yattali'a muttala olması. Muttala yani vakıf olması. Aleyh o şeyin üzerine ennasu insanların o şeyin üzerine vakıf olmasını şey yapmaz. İstemez.
Mez.
İstemezsin o yaptığın şeyden haberdar olmasını.
Melez.
Ravahu bu hadisi rivayet etmiş Müslim'in. Kim rivayet etmiş?
Müslim.
İmam-ı Müslim rivayet etmiş. Çok güzel bir hadis. Neymiş demek ki hayır, iyilik neymiş? Güzel ahlak.
Allah.
Güzel ahlakla vasfı gerektiren her şey şeydir, hayırdır. Yani onu yaptığından ötürü millet sana arkanda veya sana karşı diyor ki valla bu güzel ahlaktır, iyi biridir ya.
Melez.
Bil ki demek yaptığın şeyler şeydir yani, iyidir.
İyidir.
Odur. Günah nedir? Kaç özelliği var?
İki acı.
Yani insanın nefsinde şey bırakır, iz bırakır, senelere geçse dahi unutmaz.
İz bırakır.
Bir de ikincisi insanların onun üzerine vakıf olmasını, ondan haberdar olmasını hoşlanmaz.
İstemez.
Oldu mu işte?
Melez.
Bes.
Ve an Vabisete. Size hani bir hadis okuyacaktık. Aynı hadisin içinde bir tane daha. Aslında bu kaç hadistir? İki hadistir. İki hadis mefhumen birbirine yakın olduğu için İmam-ı Nevevi iki hadisi bir hadis altında toplamış. Yani aslında kaç hadistir bu normalde?
Beraber. İki hadis.
İki. Ravahu Müslim, İmam Müslim rivayet etmiş, bitti bu. Biraz sonraki de başka kaçıncı hadis başka bir hadistir.
Beraber.
Ama manaları, mefhumları, maksatları şey olduğu için, aynı olduğu için İmam-ı Nevevi Allah ondan razı olsun bir hadis altında ikisini toplamış.
Olduğu için.
Yoksa özü itibarıyla kaç hadistir?
Beraber. İki hadis.
Evet, diğer hadis kimden rivayet edilmişti? Nevvas'tan rivayet edilmişti. Şu anki hadis kimden rivayet edilmiş? Vabise'den rivayet edilmiş. Ayrı iki hadistir oldu mu inşallah?
Beraber.
Ravileri bile kalkıp ayrıdır. Seyda niye iki hadis? Hani bir hadis okuyacaktı? Mefhumen birbirlerine ne olduğu için? Yakın olduğu için oldu mu inşallah?
Oldu.
İki hadisi bir hadis saymıştır.
Beraber.
Ve an Vabisete kimden rivayet edilmiş? Vabise'den yani ruviye an Vabisete. Vabise'den rivayet edilmiş. Bu Vabise de İbni Ma'bed'in kimin oğludur?
Beraber.
Ma'bed'in oğludur. Radiyallahu anhu, Allah ondan kalkıp razı olsun. Kâle demiş, bu Vabise ne yapmış demiş. Eteytu geldim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kimin yanına geldim? Peygamber Efendimizin yanına ne yaptım?
Peygamber.
Geldim. Oldu inşallah. Fekale, Peygamber Efendimiz mucize gösterdi. Cite ey Vabise geldin, teselu sormaya geldin, anil birri. Hayırdan sormaya mı geldin?
Mesela.
Benden hayrın ne olduğunu öğrenmeye mi şey yaptın?
Geldi.
Geldi.
Geldin. Peygamber Efendimiz şey gösteriyor, mucize gösteriyor, oldu mu inşallah?
Tamam. Beraber.
Vabise geldi demiş, Vabise sen iyilikten sormaya geldin. İyiliğin ne olduğunu benden öğrenmeye geldin.
Mesela.
Fekale Peygamber dedi ki cite geldin ey Vabise teselu sormaya, anil birri iyilikten sormaya mı şey yaptın? Geldin.
Geldi.
Kultu, Vabise de dedi ki ben dedim. Naam, evet ey Allah'ın Resulü, iyilik nedir? Onun tanımını senden istiyorum. İyilik nedir? Fekale, Peygamber Efendimiz dedi ki istefti, fetva iste, kalbeke. Kalbinden şey iste.
Fetva.
Vasfaysa.
Fetva iste. Oldu mu inşallah?
Mesela.
İlla hükümleri sürmeye gerek yok. Yani bir olay arasında kaldığında git kalbine başvur. Fetvayı kimden al?
Kalbine.
Kalbinde. Eğer yaptığında, bravo kardeşim, yaptığında eğer kalbine bir huzur ne yapıyorsa, geliyorsa, iyi ki yaptım, wow, çok güzel bir şey yaptım.
Oluyor.
Kalbine şey geliyorsa, huzur geliyorsa, bil ki o iyiliktir.
Beraber.
Yaptığında bir sıkıntı ne yapıyorsa, geliyorsa, oldu mu inşallah?
Çekiyor.
Bil ki o günahtır.
Beraber.
O zaman böyle yani bu iyidir, bu kötüdürün sağlamasını Peygamber Efendimiz çok güzel demiş. Git şeye müracaat et.
Kalbine.
Kalbine. Kalbine nasıl müracaat et? O yaptığın iş sana şey veriyorsa, huzur veriyorsa, oldu mu inşallah?
Veriyor.
Yaptın bugün bir iş. Hele oh gün içinde diyorsun ki ya iyi bir şey yaptım. Oldu mu? Kalbin mutlu. Oldu mu? Zihin mutlu. O zaman demek ki o şey iyiliktir.
Beraber.
Bir şey de yaptın, böyle şeyde tereddüttesin, böyle bir sıkıntıdasın, huzur gitmiş, oldu mu inşallah? Ben nasıl böyle bir şey yaptım, oldu mu inşallah? Bil ki o günahtır. Oldu mu inşallah?
Beraber.
Vallahi Peygamber müracaatı çok mükemmel yapmış. Demiş git şeye, fetvayı şeyden iste.
Kalbim.
Kalbine, yani kalbine sor. Oldu mu inşallah? Tamam arkadaş.
Mesela.
Bir şeyin iyi veya kötü olduğunu kalbine müracaat et. İstefti, fetva iste, kalbeke şeyden fetva iste. Kalbinden fetva iste.
Kalbim.
Oldu mu inşallah? Kalbinden fetva yani kalbine müracaat et.
Mesela.
Arkadaş. El birru. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Şey, iyilik.
İyilik
Burada kultu var. Kultu yanlıştır. Tamam kardeşim. El birru şey, iyilik. Yine bu matbaa yanlış yazmış.
Baraj.
Allah ıslah etsin. Şey nedir? İyilik nedir? Tamam kardeşim.
Baraj.
Ma öyle bir şey ki itmaennet huzur bulmuş. İlehi o şeye huzur bulmuş. En nefsu. Sen nefsin şey bulmuş.
Huzur olmuş.
Huzur.
Huzur bulmuş. Ve etmeenne huzur bulmuş. İlehi o şeye huzur bulmuş. El kalbu kalp şey bulmuş. Huzur bulmuş.
Huzur olmuş.
Yani bütün benliğin onu yaptığın için bir huzurdadır. Kalbin şeydedir. Bir huzurdadır.
Huzur.
O gün kalbin sıkışmıyor. O gün zihnin daralmıyor. Oldu mu inşallah? Onu yaptığın için şey geliyor sana, bir mutluluk, bir ferahlık geliyor, bir huzur geliyor.
Geliyor.
Bil ki yaptığın şey şeydir o zaman. İyiliktir.
Baraj.
Oldu mu? El birru iyilik. Ma öyle bir şey ki itmaennet yani oldu mu inşallah? Şey bulmuş yani huzur bulmuş.
Olmuş.
İleyh o şeye en nefsu. Nefs. Nefs yani benliğin yani oldu mu? Yani sen nefsin kalkıp şey bulmuş, huzur bulmuş. Ve etmaenne yine şey bulmuş, huzur bulmuş.
Huzur olmuş.
İleyh o şeye el kalbu kalp huzur bulmuş.
Baraj.
Vel ismu şey ise, günah ise ma öyle bir şey ki hake iz bırakmış.
İz bırakmışsın.
Fin nefsi nefsinde şey bırakmış.
Baraj.
Nefste yani senin kendinde şey bırakmış.
İz bırakmışsın.
İz bırakmış. Ne kadar geçse dahi kalkıp unutamıyor.
Unutamıyorum. Baraj.
İyilikleri insan şey yapıyor. İyilikleri özelliğinden bir tanesi budur. Yani insan ne kadar tutar örneğin. Oldu mu inşallah? İnsan nice iyilikler yapıyor zaten şeyine gelmiyor. Aklına gelmiyor.
Gelmez.
Ama bir tane şey yapar.
Hatası.
Bir tane günah yapar. Seneler geçse dahi onu unutmaz. Günahın öyle bir özelliği var. Şeyde etki bırakıyor. İnsan nefsinde şey bırakıyor. Etki bırakıyor.
İz bırak.
O yaptığı günaha benzer bir günaha gördüğünde, duyduğunda, haberlerde, bir yerde gördüğünde hemen o aklına geliyor. Unutamıyor. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Ve oldu mu inşallah? Sıkıntıya giriyordur. İşte o günahtır.
Baraj.
Mesela.
Ama öyle bir şey ki haki etki etmiş, iz bırakmış fin nefsi şeyde, nefste.
Mesela.
Ve tereddede bir de tereddütlü olmuş fissedri göğüste.
Gözde.
Neyde? Bir de göğüste. Göğüste de şeyli olmuş. Tereddüt.
Tereddütü.
Günahın bir özelliği de yapayım, yapmayayım diye bir tereddüt gelir. İyilikte şey gelmez. Tereddüt yapayım ya oldu inşallah.
Gelmezsen.
Oldu mu inşallah? Yani yapmada bir tereddüt yok. Oldu mu inşallah? Ama günahın şey özelliği var.
Tereddüt.
Tereddüt. Oldu mu inşallah? Yani yapayım mı?
Ne?
Yapmayayım. Daima böyle göğüste böyle bir tereddütle gelip gidiyorsun.
Gelirsen.
Ama şu iyilik Herkesin tabiatı şeye meyillidir yani iyilik yani şeye girmez yani tereddüde girmez.
İyilik. Girmez.
Ama kötülük insanın fıtratı kötülüğü yapmaya terstir. O zaman yapacağı zaman şeye giriyordur, tereddüde giriyordur.
Evet.
Çünkü fıtrat iyiliğe üzerine kurulmuş, kötülük üzerine.
Değil
Onun için iyilik yaptığında zaten fıtrata uygundur, yapıyoruz. Ama kötülük şeye uygun olmadığı için fıtrata uygun
Böylesi.
Olmadığı için.
yapsan dahi şeye giriyorsun.
Tereddüt.
Yapayım mı, yapmayayım mı?
Yapmayın.
Oldu mu inşallah? Ve tereddede tereddütlü olmuş, fissedri göğüste de şey olmuş, tereddüt olmuş. Ve eyn her ne kadar eftake sana fetva verse, ennasu insanlar sana şey verse, fetva verse ve eftevke her ne kadar sana fetva verse.
Açarsa.
Bu da tekittir. Oldu mu inşallah?
Bes.
İnsanlar her ne kadar şey sana ne yapsa, fetva verse.
Fetva versin.
İyilik, kötülük budur. İnsanlar her ne kadar dese ki bu iyidir, bu kötüdür. Ne kadar yorum yapsalar, iyilik, kötülük insanların verdiği fetvaya göre değil. Sen kime fetva alacaksın?
Kalbinden.
Kalbim.
Kalbinden. Eğer yaptığında kalbin, benliğin huzur buluyorsa, oldu mu inşallah? O demek ki şeydir, iyiliktir.
İyiliktir.
Oldu mu inşallah? Her ne kadar bütün insanlar toplansa dese ki bu kötülüktür. Yok, kötülük değil. İyilikte huzur olur. Kötülükte şey olmaz. Huzur olmaz.
Durmaz.
Bütün insanlar toplansa dese ki bu yaptığın kötüdür. Ya kötü değildi. Kötü olsaydı ben benliğimle bir huzursuzluğa kapanırdım. Oldu mu inşallah?
Var.
Çünkü yaratılış iyiliğe meyillidir. Kötülüğe terstir. İyiliği yaptığında şey bulursun. Huzur bulursun. Veya yaptığın bir şey kalkıp kötüdür. Yaptığında kalbin daralıyor. Sıkıntı geliyor. Oldu mu inşallah? Tamam.
Bes.
Yani böyle tereddüde giriyor. Yapayım yapmayayım. Oldu mu inşallah? Bir sıkıntı geliyor. Bütün insanlar toplansa dese ki aslında bu güzel bir şeydir. Oldu mu inşallah? Güzel bir şey
Değil.
Değil.
değildir. İnsanlardan fetvayı beklemeyeceksin. Kimden fetvayı alacaksın?
Kalbinden.
Kalbinde.
Yaptığında kalbin kendi nefsin huzur buluyorsa bil ki iyidir. Eğer yaptığında kalbin senin nefsin huzur bulmuyorsa, oldu mu inşallah?
Böylesi.
Anladın mı? Tereddütlü yapıyorsun. Senin nefsinde iz bırakıyor. Sana ne gelse nasıl yapmışım iz bırakıyor. Bir de insanların onun üzerine vakıf olmasını da ne yapmıyorsun? İstemiyorsun.
Diyorsun.
Oldu mu inşallah? Kalbine bunlar geliyorsa bil ki bu kötülüktür. Bütün insanlar toplansa dahi dese ki ya bu şeydir aslında. İyi, iyidir, iyi
Değil.
Değil.
değildir. İyilik, kötülük istefti kalbeki. Peygamber demiş ki kimden fetvaya?
Kalbinden.
Kalbinde.
Ve in eftake nas ve eftavke. İnsanlar kadar fetva verse tersine yönelik fetva ona bakma. Sen şeyden kalb.
Kalbinden.
Kalb. Oldu mu inşallah?
Bes.
Vallahi çok güzel bir tavsiye. Oldu mu inşallah? Demek insan yaparsa önce bir böyle bir kalbine sorursa oldu mu zaten ona iyilik.
Böylesi.
İnsan bir de yaratılışı fıtratı şeye yöneliktir. İyiliğe yöneliktir.
Böylesi.
Oldu mu? Herkes şeyi yapmaya meyillidir. İyiliği. Çünkü yaratılış ona göre.
Bes.
Kötülükte şey var. Şüphe var, tereddüt var. Yapayım mı?
Yapmayın.
Yapayım.
Ya şimdi yaparsam rezil olurum. İnsanlar görse falan rezil olurum. Oldu mu inşallah? Bir de kötülüğün şey özelliği vardı. Sana ne geçse dahi şey bırakıyordur. İz bırakıyor.
Bes.
İyilik oldu mu inşallah?
Böylesi.
Böyle bir tane insanı köşe çek örneğin Belli günahlardan bahset diyelim örneğin. Adamın böyle yüzünü böyle çevirdiğini oldu mu inşallah? Yani insan anlıyor sanki o günahı yapmış. Oldu mu inşallah? Çünkü günah uçmuyor.
Barası.
Ama nice iyiliklerden bahset adam o iyiliği yapmış bile hatırlamıyor yani.
Hatırlamıyor.
Oldu mu inşallah? Anladın mı?
Barası.
Ama günah, kötülük etki ederdir.
Öyleyse var.
Ve günahın bir özelliği var, tereddütlüdür. İyilikte şey yapmaz, tereddüt etmez, yapar.
Etmez
Çünkü güzel bir şeydir. Kötülük ise yaptığında insan fıtratına ters olduğu için yapayım mı?
Yapmayın.
Yapmayayım.
Barası.
Bir de günahın, kötülüğün bir özelliği de var. İnsanların onun üzerine vakıf olmasını da şey yapmasını istemez.
İstemez.
Oldu mu? <laughs> Vallahi Peygamber mükemmel bir şekilde iyilikle kötülüğü kalkıp tarif etmiştir. Hadisun hasen. Bu nasıl bir hadistir? Hasen bir hadistir. Reveynahu. Bu biz hadisi rivayet ettik. Fi musnedeyil imameyni. İki imamın müsned kitaplarında. İki imamın müsned kitapları var. O iki imamın müsned kitaplarında. Hangi iki imam? Ahmed ibn Hanbel'in kim? Ahmed bin Hanbel'in müsnedi var.
Var.
Bir de Darimi. Bir de kimin müsnedi var?
Dar.
Darimi. İşte biz bu hadisi onların o iki müsned kitabında ne yaptık? Rivayet ettik. Bir isnadın hasen. Nasıl bir isnatla? Güzel bir isnatla. Tamam kardeşim. Aslında kaç hadis okuduk?
İki azı.
İki hadis okuduk. Ama İmam-ı Nevevi bunu bir hadis altından da topladı. Yani iki hadis niye? Oldu mu işte? İkisinde şeye aynı olduğu için mefhumu aynı. İki hadis de iyilikten, kötülükten ne yaptığı için, bahsettiği için, tabirler birbirine yakın bir şekilde bahsettiği için iki hadisi kaç hadis saydı? Bir hadis saydı. Yoksa özü itibarla kaç hadis okuduk?
İki.
İki hadis okuduk.
Var.
Ama mefhumen birbirine yakın olduğu için kaç hadis saydı?
Bir.
Bir.
Bir hadis.
Dedi el hadisu sabi'u vel uşuna. Kaçıncı hadis?
27.
Bir hadis saydı. Halbuki iki hadis vardır. Arkadaş yeter oraya kadar.
Var.
İnşallah anladınız. Allahu Teala iyilik yapmayı, iyilik güzel ahlaktır. O da güzel ahlakı celbedecek, güzel ahlakla vasıflanmayı gerektirecek fiilleri oldu inşallah bize yapmayı nasip etsin. Oldu inşallah. Allahu Teala böyle göğsümüzde iz bırakacak, senelerce unutmayacağımız oldu inşallah.
Var.
Yaptığımızda da tereddüde giriyoruz. Yapalım mı yapmayalım, pis bir şey olduğu için ve insanlar vakıf olduğu için, vakıf olacağı için rezil rüsva olacağımız o fiillerden de bizi ne yapsın?
Uzak.
Uzak dursun. Allah muvaffak eylesin.